Televizyonu akşamleyin bak ya. Gündüz dedim, az çık bir lira gezin mi ya? Bu geçenlerde gene gezerdi de. Kimseye mani yok ya. Bak bak. Te gelmişik, te geçiyoruz. Yaş yetmiş, iş bitmiş. Hep komünist diyor şimdi. Ben ta 20 sene yaşayacağım diyor. <laughs> Dedim bak şimdi bu lafı dedim yapmayacağız. Yarın da çıkacağımız dedim belli değil.
Öyle.
Nereye söyledi dedim. Ne yapayım ya? 20 sene yaşayacağım diyor bak.
Öyle.
Evet. Ver bak.
Öyle. İyi te. Sveçleri temizliyorum ha.
He. Böyle boşlar salma dedim ya. Şey dedim. Kulaklar tıkanmış. Arkadan sürtme ne duymuyor.
Yapma be.
Buraya şey, git diyelim temizletti. Para istiyorlar ya diyor. Para istemeyecekler para. <laughs> Sen ne istiyorsun dedim be ya. Öyle hemen ayaklar her şey bedava olsun.
Ah, bedava yok be ya.
Bedava dedim olmuyor ya. Ben iki kere vardım ben de bak.
Nereye vardın?
Kulak için.
Ha.
Ya böyle gürlerdi kulak. Ben dedim, ulan neden ben dedim, ya dedim, üstüne olmuyorum ben. Girdim poliklinikaya. Bir tarafa gibi bir şeyle bakıyorlar be ya.
Ya.
Ne ama ne istiyor dedi bak. Hiç dedi şey yapma dedi ya. Sen duyuyorsun dedi, duymak için dedi bak. Ama Ya kaç kere remont olduk.
ha. Öyle.
Kaç kere remont olduk. Tabii. Onu da göz önüne almak lazım.